Yol çukurlaşmıştı, asfalt bitmişti. Devamlı başka yolum yok, devamlı bu yolu kullanırlar.
Mahmutlu mahallemizde şu anda. Muhtarımızın uzun süredir bu yolun yapılması noktasında talepleri var. Burası 3 kilometre grup yolumuz. Antalya Büyükşehir'e ait olan bir yolumuz. Başkanımız dedi ki 2023 yılı içerisinde yolu yapalım ve bitirelim. 2023'ün başında altyapısını tamamladık bu yolun. Ve altyapısını bitirdikten sonra da gördüğünüz gibi bugün asfaltını yapıyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza müracaat ettik. Programa aldılar, uygun gördüler. Bize bu hizmeti verdiler.
Yapıldı, çok iyi oldu. Rahat rahat yolculuk yapacağız. Başkanımıza da çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.